Evet, herkese tekrardan selamlar. Bugünkü konumuz dümen boyama olacak inşallah. Neden inşallah diyorum? Çünkü uzmanlığım olmadığı bir şey. Ki olacağına da inanmıyorum. Belki bu sebeple bu video kendini bir müddet sonra imha edebilir. Çünkü şöyle anlatayım. Şimdi bir tane kit aldım ben. Kitte Primer Up temizlik sıvısı. Hadi görüşürüz abi. Özel döşeme boyası. Bu boya, şu temizlikçi. Deri dolgu macunu ve boyama sonrası sabitleme cilası, sütü diye geçiyor. Bunlar var. Ve bir tane de şöyle sünger gönderiyorlar. Ben bunları 4 parçaya ayırdım. Bunlarla bu dümeni kurtarmaya çalışacağım. Neden inanmıyorum diye sorarsanız, normalde bu aslında bir boyama kiti. O dolgu macunu da çatlaklar veya işte yırtılmış yerler varsa doldurmak için. Yani hali hazırda bir boyanız olması lazım. Üzerine falan yapıyorsunuz. Benimkinde ise birazdan size göstereceğim. Dümenin üzeri böyle boyalar sökük sökük, tiftik tiftik olmuş durumda. Ne yapacağım? İlk önce temizleme sıvısıyla temizleyeceğim. Üzerine macun uygulayacağım. Ufak 800'lük zımparayla zımparası yapılacak. Sonrasında boya ve süt şeklinde devam edeceğiz. Hocam inşallah kurtulur. Pek benim inancım yok ama olursa da video olsun dedim. Olmazsa da video <laughs> yayınlanmayacak. Instagram'dan takip edenler daha hızlı haberdar olabiliyorlar yine tekneyi. Bir takım değişiklikler oldu. İşte gölgeliklerimiz geldi. İsterseniz ben onları göstereyim şimdilik. Şöyle. Şöyle bir gölgeliğimiz oldu artık. Pimini üzerinde. Ondan sonra vinçlerimize kılıf geldi. Şöyle 3 tane. Kıç halatları esnek halatla değiştirildi. Böylece artık karçuk kurçuk diye ses yapmıyor. Çok güzel oldu. Bunları da yine UK Sail firması yaptı. Aynı zamanda alt firmalar, işte yeni açtıkları firma çekim halat kendileri üretiyorlar. Bu halatların hepsini değiştirdim arkadaşlar. Şöyle rengarenk oldu. Cenova içinde sancak tarafı yeşil, iskele tarafta sol tarafta yine kırmızı. Karşıyaka Spor Kulübü oldu yani. Öyle biliyorsunuz burayı da Lazyback'in yanına yine yaptırmıştım güneşlik. Yazın bunlar çok güzel olacak. Çünkü içeride durulmuyor bile.
İsterseniz boya macerasına geçelim. Şöyle dümenimin üzeri. Benimki böyle katlanabilir bir dümen. Bu teknenin en güzel yanı o. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Yıpranmalar var. Dolgu macunu kurtarabilirse kurtaracak, yoksa deri kaplatacağım. Bu videoda olmayacak. Şimdi şöyle ben sabitleyeyim kamerayı. Evet. Boyamaya çalışalım. Sırf işte bunun üzerindeki boya mesela nasıl diyeyim solmuş olsaydı, ki çoğu bu işlemi yapanların öyle, boyamak yeterli olacaktı. Ama bu böyle olduğu için şimdi mecburen dolgu macununu süreceğiz. Temizleme sıvısı var bir tane, asetona benzer. Şurada yaptığım piyan bağını çıkarayım. 4 süngerle de bu 4 tane malzemeyi üzerine uygulayacağım. Şimdi ilk olarak bu temizleme üzerindeki yağ, kiri herhalde alıyor. Bununla başlayalım bakalım. Bunu sürdükten sonra bir tane manueli var <laughs> içerisinde yine. Manueli ben hatta okuyayım. Sürdükten sonra dümenin boyasının matlaşacağını, renk kaybedeceğini söylüyor. Zaten aseton gibi kokan bir şey aslında. Şöyle. Bir bez yardımıyla tüm boyanacak deri yüzeyleri cam siler gibi hafif bastırarak siliniz. Sildiğiniz yerlerde matlaşma olacaktır. Deri yüzeyi iyice kuruduktan sonra koltukların üzerine mutlaka oturarak deri yüzeyini esnetiniz. Tabii koltuk değil bu. Bu bir püf noktadır diyor. Bizde öyle bir şey yok. Şöyle bakalım bir uygulayalım. Evet, yani tiner gibi bir şey. Çok böyle hani bayağı soğuk soğuk, tinerin soğukluğunu bilirsiniz. Aynı şekilde bir hissiyatı var benim için şu anda. Nasıl kara bakımında şey yaptık. Zımparayı vurduktan sonra astar uygulamadan önce tinerle teknenin altını sildik. Aynı şekilde bir şey yaptığımızı düşünüyorum. Yani amacı yağı, kiri, tozu uygulamadan önce silmek. Evet. Boyada hafif bir renk değişimi oldu. Söylenen gibi. Şimdi bu macunu etrafına komple yedireceğiz. Şöyle grimsi bir şey. İçerisinde kauçuk gibi bir şeyler varmış sanırım. Öyle bir şeyler yazıyordu. Bunun içinde bu filler çatlak macunu çatlak yüzeylere spatula yardımıyla iyice doldurulur. Kuruması beklenir. İyice kuruduktan sonra 500-800 numara zımparayla düzeltilir diyor. Yani şöyle bez değil. Ben bununla yaydıracağım. Sonra ince bir zımparayla geçeceğim. Bayağı dolduruyor.
Yani astar gibi kullanıyorum ben şu an bunu. Yani herhalde ben bunu böyle güzelce yedirebilirsem tepeler mepeler dolacaktır diye düşünüyorum. Olmasa da zaten bu video olmayacak. Bunu komple derecede yenileteceğim yani. Şurada görüldüğü üzere dalgalanmalar var bazı bazı. Şimdi 1000'lik ve 600'lük zımparam varmış. 800 yokmuş. Bunlar böyle. İlk önce 600 yaparım. Sonra şuradaki gibi 1000'lik yaparım. Toplamaya çalışacağım bakalım. Zımpara sonrası şöyle bir yüzeye ulaştım. Şuradaki çukurlukları o şeyler zaten. Yalnız şunu fark ettim. Bayağı uğraşılırsa dolgularla falan, mesela şuraları doldurmakla falan tekrar zımpara yaparak yani sıfır deri gibi yapılacak gibi bir şeymiş bu malzeme. Güzel, beğendim. Şimdi boyaya geçiyorum. Ondan sonra da süt. Evet, şimdi boya kısmına geçiyoruz. Boya ile ilgili de manuelin söyledikleri. Temizlik sıvısıyla silip kuruttuğumuz ve üzerine oturarak esnettiğimiz derilerin boyama işlemine geçiyoruz. Boyayı ortalama bir dakika çok iyi çalkalıyoruz. Uygulama için bulaşık süngerinin yumuşak yüzeylerini kullanabilirsiniz. Boyayı süngere yedirdikten sonra deri yüzeyine hafif bastırarak boyayı ince bir film halinde yüzeyde bol bırakmayarak boyayacak şekilde yediriniz. Bol kalan yerlerde renk farklılıkları oluşacakmış. Kuruduktan sonra tekrar koltuklara oturunuz diyor. Bizde yok. Deri yüzeyini esnetiniz. Zaten esnek. <laughs> Bundan sonraki katları boya tabancası ile de uygulayabilirsiniz. İmkan olmayanlar tekrar süngerle ikinci kat boya uygulamasını yapabilirler. Saç kurutma makinesi hızlandırır bula bula diyor. Şimdi bunu bir dakika boyunca çalkalayalım bakalım. Herhalde bir dakika <laughs> dolmuştur. Bu arada bu dolgu macunu hani ince çatlaklar için diyor, macun kullanmanıza gerek yok diyor. İçerisinde zaten yine kauçukumsu malzemeler varmış. Çok ince eğer çatlaklar varsa bu kapatıyormuş. Şimdi evet, şöyle yere de dökmemem lazım onu. Tek sıkıntı nereyi boyadığımı anlayamıyorum çünkü boya da aynı renk.
Şöyle dikişlerin olduğu yeri. Şimdi kimisi çıkacaktır. Dikişleri keşke çıkartsaydın, bir daha dikseydin falan da ben o kadar da uğraşmak istemiyorum ya. Evet, boya aşaması bitti. Boyayla zaten <laughs> astar aynı renkmiş. Şöyle. Evet, boyasını attık. İkinci katı da bitirdim. Şimdi son olarak şu süt var. Sütle ilgili bakalım herhangi bir şey yazıyor mu? Evet. Su bazlı deri yüzey cilasıdır. Deriye sıfır kokusu, ekstra matlık ve yumuşak bir tutum verir. Ürün kullanılmadan önce iyice çalkalanmalıdır. Bu ürünü bol sürmemelisiniz. Special Affix geniş bir kaba alınır. Yeni temiz bir sünger ki bu kaba batırılır. Cilanın fazla sıkılarak sünger nemli halde iken yeni boyanmış deri yüzeyine bastırmadan hızlı bir şekilde uygulanır. Kuruması beklenir. Aynı şekilde ikinci katta uygulanarak boyama işlemi bitirilir. Evet. Bu şekildeymiş. Bakalım. Şunu yine çalkalayalım. Evet. Herhalde yeter. Bakalım şimdi bu bize ne kazandıracak. Hem koruma hem cilaymış. Fazla sürmeyin diyor. Şöyle buna damlatayım. Hop, döküldü. Şöyle emsin. Evet. Şöyle hemen hızlıca. Zaten deli gibi yayılıyor. Adamların şey dediği kadar varmış. Çok fazla <laughs> uygulamayın diye. Allah parlatıyor. Bir yapışkan gibi bir şey. Elime geldi de şimdi. Çok az bile dökseniz zaten bayağı yayılıyor. Ondan şöyle sürdüğümde ışıl ışıl oluyor. Hemen. Evet. Buradan bakınca parlak yerle parlak olmayan yer bayağı fark ediyormuş. Evet. Uygulama sona erdi. Yüzey hakikaten ben inanmıyordum olacağına ama hakikaten şöyle gayet güzel şekilde rengi de <laughs> neredeyse astarla aynı rengi almışız. Böyle güzel oldu. Ben size tekrardan ürünleri göstereyim. Şöyle. Bu Derby'nin deri onarım kiti. Bu en son kullandığım cila. Ondan önce kullandığım boya.
Ondan önce kullandığım bu macunla doldurdum biliyorsunuz. Bir de en önden bu aseton gibi dediğim şu temizleme sıvısı. Bunlarla işimizi hallettik. Bir de zımpara ve tabii ki şey lazım. Sünger. Hepsiyle bu şekilde getirdik. Umarım bu videoda işinize yarar. Çoğu kişinin yarayacağına inanıyorum çünkü çok fazla dümende böyle sıkıntılar var. Benimkinde biraz daha fazlaydı işte. Gördüğünüz delikler melikler çok güzel kapattı. Herkese tavsiye ederim. Ürüne puanım 10 üzerinden 7. <laughs> Yok, 8. Hadi bakalım o zaman. Sonraki videolarda görüşürüz.